Taraftarın kanalı Fanalist TV'den herkese merhabalar. Sivasspor Galatasaray maçının ardından sizlerle beraberim. Galatasaray iyi liderlik yarışında, şampiyonluk yolunda bir yara aldı. Burada aslında bir puan kaybı bu kadar eksikte çok beni şaşırtmazdı. Beraberlik tabii ki kötü şu anda. Hani takımı kötü etkiler. Galatasaray yara aldı ama ben şöyle bir şey de düşünüyorum. Yani Galatasaray bu maçı kazansaydı da böyle, yani derbiye kadar böyle Fener'de Galatasaray'da aynen böyle devam ederdi bence. Ve asıl şeyi bence derbi belirleyecek. Bu yüzden benim şöyle bir düşüncem var. Galatasaray hani bir daha başka bir hata yapmama koşuluyla Fenerbahçe yenerse burada aldığı bir puan onun için bir puan olabilir. Ama ve lakin yani kazanılmış bir puan olabilir. Kayıp 2 puan değil, bir kazanılmış bir puan olarak olabilir ama bu uzun bir süreç. Dediğimiz bu süreç uzun bir süreç. Moral bozmak yok. Eksiklerimiz var. Biraz maçın içine girelim. Hani Galatasaray neden kaybetti? Neden hani puan kaybı oldu? Galatasaray buraya fazla eksikle gitti. Ziyech, Bakambu, Icardi, onun dışında Kaan'ın son dakika sakatlığı, Sacha Boey'un dün sakatlanması, riske edilme işi, Barış Alper'in kart cezası, birçok şey vardı. Hani Galatasaray bu maçı bence beklerinden verdi. Özellikle sol taraf, hani gol bir korner sonucunda oyunun devamında gelen bir elden, hani Kerem Demirbay'ın yaptığı elden geldi ama Galatasaray'ın maçın içinde yediği pozisyonların çoğu böyle başlangıcı veya gelişimi hep Ali Turap'ın olduğu yerden. Hani Sivas'ın güçlü olduğu taraflardan biri bu uzun toplarda Galatasaray çok sıkıntı yaşadı. Mesela ileri tarafta oynayan iki tane forvet, Sivasspor'un sahip olduğu iki forvet de kalıplı, güçlü ve uzun topta hani vücudu dayayıp topu alabilen, topu ileride tutabilen oyuncular. Bu yüzden Galatasaray hani o ön alan baskı oyununu uygulayamadı zaten. Ve sürekli geriye koşmak durumunda kaldı. Sivasspor kalıplı fizikli oyuncularıyla bunu sağladı. Onun dışında uzun toplarla geldiler. Hep böyle ceza sahasına da ortayla geldiler çoğu zaman. Ve bunların çoğu Ali Turap'ın tarafından gerçekleşti. Yani Torreira bence üstün bir performans sergiledi bugün. Defansif anlamda. Yani özellikle o Ali Turap'ın olduğu yere çok iyi kapattı ama işte yetmedi bu maç. Hani şanssız bir an Kerem Demirbay elle oynadı. Bu yüzden penaltı oldu. Şanssız bir an. Kendisi ilk golüyle de tanışmıştı ama Olmadı bu maç. Onun için biraz şanssız bitti. Onun dışında böyle bireysel performanslardan bahsedeceksem dediğim gibi bekler hani Ali Turap tamamen şeydi. Böyle bir çok hata yapmayayım, hani benim üzerime ihale kalmasın şekliyle oynadı. Hani ben biraz daha şey beklerdim ondan. Biraz daha kendini göstermeye çalışan, hani ileri anlamda, hani ileriye dönük iyi bir alternatif veya ileride Galatasaray'ın sağ beki olabilecek yani bir potansiyeli var mı, bunu böyle kendini göstermek için çıkardığı düşündüm ama olmadı. Biraz daha böyle geride kalayım, çok hata yapmamaya çalışayım dedi ama biraz korkak oynadı. Bu Galatasaray için sıkıntı oldu. Hani Sacha Boey'a gerek yoktu. Bu maç Kaan olsa Galatasaray çok daha rahat oynardı. Kazımcan da hani geçen seneki o görüntüsünden gerçekten çok uzak. Niye bilmiyoruz. Hiç böyle fiziksel olarak da mental olarak da pek hazır değil gibi. Çok hani garanti değil. Yani her an her şey yapabilecekmiş gibi. Her an böyle bir basit hatayla topu kaptıracak şeyi var. Bunun dışında ileri tarafta söyleyebileceğim Zaha bu maç gerçekten hiç yoktu. Yani bir asist yaptı. Kerem Demirbay'ın golünde asisti yaptı ama gerçekten hiç yoktu. Bence çok kötü bir maç oynadı gerçekten. Hiç etkili bir şey olamadı. Hani çalım özelliği var diye aldık ama hiç ne çalım attı ne düzgün bir pas verdi. Bir ilk yarıda sadece Kerem Demirbay verdi. Onun o benzerini bir Mertens attı. Onun dışında başka hiç hatırladığım bir şey yok Zaha'nın. Halil Dervişoğlu o da hani bu maç kötü olduğu yanı neydi? Halil biraz ileride top tutmasını bekliyordum ama Halil'in o ilk top kontrolleri gerçekten onlar da çoğunda zayıftı ve biraz geçen seneki gibi, önceki senelerde olduğu gibi hala biraz topla fazla oynama alışkanlığı var. Bundan vazgeçmediği sürece büyük takımda oynaması veya forma şansı bulması biraz zor. Bunun dışında hani sağ kanatta oynayan Kerem de sağ kanatta oynattık. Kırmızı kart da gördü. Bayağı da sinirliydi. Bence kırmızı kart doğruydu. Yani hatta doğrudan bile kırmızı verilebilirdi. Tabii ne kadar bastı tam şey göremedim yani. Tam hatırlamıyorum aslında, gördüm de. Tehlikeli bir müdahale yaptı. İkinci sarıdan atıldı. Şanssız bir maç oldu bizim için. Birçok eksiğimize rağmen. Ama Galatasaray dediğim gibi moralini bozmayacak. Kaldığı yerden inşallah devam edecek. Eksikliklerini tamamlayarak. Bir sonraki Süper Lig'in bir sonraki haftasında o zaman görüşmek dileğiyle diyelim. Moral bozmadan devam etmek dileğiyle diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.